E, Icardi'yi nasıl buldun? E, Icardi e, penaltı golünü attı. E, ve bir tane de sayılmayan golü var ki faul vardı ortada. Ben bugün ama gerçekten gerçekten Muslera, Kerem Demirbay, e, Mertens e, bu üçlüyü çok beğendim. Mertens'i de beğendim. Erken çıkarttı, bilmiyorum niye. Sen ne dersin?
E, katılıyorum Yücel. E, Muslera'sından tut. Ya Yücel, bence bu, bu o otuz dakikada oynayanların hepsi harika işler yaptılar. Keyifle bizi e, seyrettirdiler maçı. E, Galatasaraylıları mutlu ettiler. Tabii öne çıktı Kerem. Aktürk değil ama Kerem. Almanya'dan geldi.
Kemer, Kerem Demirbay. Ke- Kerem Demirbay.
Demirbay. Evet.
Evet.
Muslera, Mertens, sol bek Köln diyelim. Yani anlatabiliyor muyum? Ee, bunlar iyiydi. Icardi yine yine söyleyeceğim. Ee, gücü yerinde değil. Her ne kadar ikinci yarı baktı ki pas alamıyor. Baktı ki topu üçüncü bölgeye getiremeyen bir Galatasaray olmaya başladı. Gelse bile isabetli ve doğru paslar atılmadı. Orta sahaya geldi. Pas yapmaya başladı. Bunu santrforlar niye yapar? Ben de yapardım. Artık terler soğumaya başlayınca ister istemez e, biz de e, orada pas gelmeyince orta sahaya gelip pas yapıp e, en azından e, o pas trafiğinde olmak isterdik. Bu akşam Mertens penaltı şıktı, güzeldi. Doğru yere gitti. İddialı bir vuruştu. Hiçbir kaleci bu penaltıyı çıkaramaz Yücel. Ama oyunun genelinde
Icardi attı. Mertens yaptırdı. Icardi attı.
evet, evet, evet.
Mertens yaptırdı.
Ben Icardi'nin
Sen Mertens dedin.
Icardi'nin attırdığını söyledim ama neyse öyle gördüm. Yani e, şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Şunu söylemek istiyorum. Icardi e, biraz fiziksel anlamda eksikleri var. Biz bunu defalarca söylüyoruz. Bu akşam istese o gücü yerinde olsa değil bir tane, iki tane de üç tane de atabilirdi. Pozisyon geldi mi? Geliyor da. Ama zaten Galatasaray'ın oyuncuları hepsi birer yıldız. Her an maçın skorunu değiştirebilecek güçte ve kaliteler, kalitedeler. O yüzden e, Icardi'yi biraz daha çalışmasını, biraz daha bence eğer bir insanın e, gücü yoksa, fiziksel durumu iyi değilse yapacağı bir şey var. O ceza sahası alanından çıkmaması lazım Yücel. Kendini yormaması lazım. En azından kısa mesafelerle, sprintlerle e, topa giderek e, eğer e, öne çıkarsa e, güçsüz de olsa en azından gol atmaya yakın olur. Sen eğer ceza sahasının dışından çıkıp sağdaki giden sağ beki, soldaki giden sol beki veya e, stoperi kovalarsan bu iş doğru olmaz. Zaten fizik gücün yok. Zaten çok çabuk yoruluyorsun. Zaten birkaç kilo fazlan var. Ondan sonra Icardi'den bir şey beklemek e, hak getire. Mümkün olmaz.